Hepinize merhaba arkadaşlar, Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümünde daha beraberiz. Burada arkadaşlar başlarını görmüşsünüz gibi e, Türkiye sıralaması kasacak mıyım? Bunun hakkında konuşacağım öncelikle. E, bu arada arkadaşlar doksan sekiz veya doksan dokuz abone bir şeyiz. Lütfen ikisiniz video like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. yüz abone olalım arkadaşlar. E, neyse e, bu arada bu videodan sonra e, bu videoyu çektiğim gibi yükleyeceğim yani. E, akşama da bir Among Us videosu gelecek arkadaşlar artık. E, Brawl Stars dışı videolar da çekmeyi düşünüyorum Among Us gibi arkadaşlar. Arada sırada gelecek. E, bugün tekli hesaplaşma ve Colette'le gireceğim arkadaşlar. Hemen şöyle girelim. E, dediğim gibi Türkiye sıralaması kasacak mıyım? Bunlar hakkında konuşmak istiyorum. E, şu anda on altı bin, on altı bine yakın bir kupamız var. on beş bin yedi yüz elli. E, yani kasacak mıyım arkadaşlar? Günlük iki yüz kupa kasmayı düşünüyorum ve para yatırabilirim bu arada söyleyeyim. E, çünkü Leon çıkmıyor arkadaşlar. Yani Leon çıkarmak istiyorsanız ya satın almanız lazım ya da oyuna deli gibi para yatırmanız lazım. E, ancak böyle girebilirsiniz yani sıralamaya arkadaşlar. Hani zor. Girmek de kolay değil yani. E, zaten sıralamadakilerin yüzde doksanı e, para yatırmıştır diye düşünüyorum. E, ben para yatırmadan açıkçası bir on altı bin kupa yaptım. Abi bu arada şu Rico'yu alalım, bir aradan çıksın o, tamam. Üçüncü yük abi, şuradan Gale'ı alabilir miyim şu an? Evet. Bir vuruşta bayağı bir canı gitti yani, o yüzden alabilirim diye düşünüyorum. Ee, sen gel abi, seni bir alayım. Abi yapma. Bir dakika abi, biraz kaçmam lazım. Abi yapma be. Aga videodayım, öldürme neyse. En azından beşinci olduk arkadaşlar. Kaç kupa alıyoruz? Evet, artı iki. E, tekrar oyna diyeceğim arkadaşlar. E, dediğim gibi video like atmayı ve kanalıma abone, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. doksan sekiz abone bir şeyiz. yüz yapalım abi onu artık. Bir yüz abone olalım cidden. Ee, şöyle hemen ortaya gitmeyeceğim abi. Çünkü ortaya gidersem yüzde doksan öleceğim. Yani sıkıştıracaklar büyük ihtimal. O yüzden çok fazla ortalarda takılmayacağım. Ee, şuradaki bulu alabilirim abi. Çünkü canı bayağı az ve yükü de yok abi. Seni alalım biz bir. Evet. Evet, öldü sonunda. Ee, bu arada arkadaşlar e, klan kurmayı düşünüyorum. yüz aboneden sonra e, açacağım diyordum arkadaşlar. Açacağım da. E, yüz aboneden sonra olduğumuz gibi arkadaşlar klanı açacağım. E, her videomun e, açıklama kısmına da ve yorumlar kısmına da e, takım kodunu paylaşacağım. Sizler de katılabilirsiniz. E, şöyle biraz bekleyeceğim abi. Evet, ortaya kimse gitmemiş galiba. Bu arada süper enerji almam, al-, almam lazım. Bugün konuşamıyorum, kusura bakmayın arkadaşlar. Şuradan sen öl bir, evet. Ultiyi bassaydı bu arada ölmüştük büyük ihtimal. Şöyle biraz bekleyeceğim abi. Zaten beş yükümüz var. Ultimiz de açık güzel bir şekilde. E, oyun bizde. Abi.
Evet abi. Ee, ultiyi boşuna kullandım az önce. Burada da Barley var abi. Bu arada ulti olsaydı Barley'i alırdım büyük ihtimal. Bir dakika abi. Barley'in bize vurmaması lazım. Bayağı can götürüyor çünkü. Ee, biraz kaçacağım. Tam Barley öldü abi, güzel. Orada da Bibi var. O Bibi'ye e, bulaşmak istemiyorum çünkü manyak gibi vuruyor. E, altı yedi yükü vardır herhalde. Neyse abi, burada da Crow var. Ultisi açık bu arada Crow'un, o biraz sıkıntı. Ama ben dalacağım abi artık. Abi inşallah ölmem dedim tam. üç yüz otuz canla kurtulduk. Ee, bakalım oyunu alabilecek miyiz? Hesaplaşmaya kalırsak güzel açıkçası. Cidden güzel olacak. Seni ben bir alayım abi artık. Sen bir öl. Tamam. Evet abi, hesaplaşmaya kalsam yeter diyordum, oyunu kazandım. E, bu arada uzun bir video olmayacak arkadaşlar. Şuradan ee, konuşmak istediğim birkaç konu var. Şuradan sıralamayı açmak istiyorum arkadaşlar. Şuradan yerele bakalım. Bu arada yerel, yani Türkiye sıralamasına girdiğim zaman e, sonraki hedefim dünya birinciliği olacak. Yani manyak gibi kazacağım arkadaşlar, ne diyeyim daha. Şöyle hemen aşağı iniyorum arkadaşlar. Şu an otuz bin, yirmi sekiz bine düştü, güzel. E, yüzüncünün mesela arkadaşlar yirmi yedi bin kupası var, yani bayağı iyi bir kupa sayısı. E, iki yüzüncünün Evet iki yüzüncünün yirmi altı bin kupası var arkadaşlar ve kaç e, karakteri var? Evet. Neredeyse bütün karakterleri var ve benim karakter sayım abi otuz bir daha. Hani bayağı fark var. Ee, dediğim gibi para yatırırsam hani e, tahminince bütün karakterleri açarım diye düşünüyorum. Açarsam da bir otuz bin yaparım herhalde. Şu an on beş bin kupayız arkadaşlar. on altı bin kupa olduğumuzda yani her şey yerine oturmuş olacak. Ee, şuradan da dediğim gibi klan oluşturacağım ama yüz aboneden sonra. Şu an doksan sekiz doksan dokuz e, falan. O yüzden lütfen abone olmayı unutmayın. Bu videoda bu kadar arkadaşlar. Beğenmişsinizdir. Aklınıza takılan bir şey var sormak istediğiniz yorumlara yazabilirsiniz ve bay bay. Ha bu arada arkadaşlar akşama Among Us videosu geliyor. Onun için de pusuya yatmayı unutmayın. Bay bay.